Selamlar, selamlar arkadaşlar. Ben arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün arkadaşlar videoya kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Ama arkadaşlar ben de bunları yaparken siz kanalımıza like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, şimdi direkt ben videomuza geçelim. Arkadaşlar hiç bekler videomuza geçelim. Videomuza geçtik.
Kapı
Ben şöyle bir yol yapayım abi. Şöyle yolun şeyini bir şey yapayım. Şöyle şöyle, evet. Şöyle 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 şöyle. Bir dakika ya, yanlış oldu. Şöyle şöyle, üf, yeni yanlış oldu. Hop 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 hop. Şurada yükleyeyim birazcık. Zaten burası dolu lan. Şöyle bloğumuz setmediği için. Bir bloğumuz setmediği için şöyle yaptık mıydı? Tamam. Şimdi komşunun, bu bizim komşu. Benim iki tane komşum var, neyse. Şöyle çalayım kapıyı. Oo komşu hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin komşu. Abi ben gelsem olur mu? Geç komşu, geç geç geç. Valla kendi evin gibi rahat et. Tamam. Şöyle bir kitap alsam şuradan ya. Heh, kitap aldık. Şunu atak şu çöpe. Neyse, anam dosyalara bak. Şunları götürmem lazım. Neyse tamam. Komşu vallahi ben şuraya oturamıyorum. Bir şey olmaz herhalde. Evet, bir şey olmaz. Ne ettin komşu? İyi misin komşu? Gel sen otur komşu şöyle. Ne ettin komşu? İyi komşu. Hadi görüşürüz komşu. Vallahi benim canım daraldı. Ya komşu kaç tane komşum var ya, neyse. Şöyle arabamıza binelim ve gidelim. O zaman evet. O benim evim yok ya. Her komşularımın birisinde kalıyorum. Ama arabam da şekil önden çekil. Ben bunu sevmedim ya. Ben bunu alacağım. İşte bu da benim arabam arkadaşlar. Size tanıtayım.
Bir tane yapsın. Yavrum oturma, iki tane çocuk.
Şu an
Tatilini oraya geçti teyimini.
şöyle. Olur veya komşunun yanında. Yok, burası bizim evimiz değil. Şimdi şuraya gidelim. Komşu, komşu.
Komşu neyse komşu arkadaşlar.
Oh.
Arabayı park ettik miydi?
Oh.
Komşu çekiyormuş olması yok yok komşum komşum gel gel gel. Gel komşum.
Şey mi? Mira.
Hep sus hep sus. Gel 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 komşum gel gel gel. Şöyle beni araba eyvah araba gitti. <laughs> Ha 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 araba gitti ha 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 ha. Neyse şöyle fark ettik miydi? Benim arabam ta lan. Kanıtla katmayı unutmayın. Lütfen. Ay geleyim mi komşu? Vallahi ne zahmet ettin ya. Vallahi komşu ne ettin ya? Gel gel komşu utanma gel gel. Dur o zaman geleyim komşu. Aa, komşu ne ettin ya? Vallahi komşu ne ettin ya? İyi sen ne ettin komşu? Vallahi komşu ben şuraya oturdum manzarasını istiyorum. Gel komşu şöyle karşı karşı oturun. Gel komşu dur bir dakika ben size ikimize bir kahve yapıp geleyim komşum. Komşum ben ikimize bir kahve yapıp geleyim. İşte bir dakika Spiderman olacağım. Evet komşu ben bir şey yapıp geleyim kahvemizi. Hoppa şöyle aferin. Komşu bak bu bitince bunu oynayacağız tamam mı?
Komşu üstünü bir giy, bir üstünü.
Ya bu sus tamam sus. Komşu bak bu bitince ben oraya bunu getireceğim oynayacağız sen. Neyse şu masanın üstünde dursun bu. Şöyle. Şöyle bir dakika. Şöyle şeyleri alayım. Bir dakika, bir dakika kurabiye götüreyim. Lan bunu kırdık. <laughs> Şöyle yapayım. Şöyle. Şu bıçakla doğradım. Şöyle bıçağı alalım. Şuradan. Şunu doğradık. Evet. Ve şunu katalım kahvenin içine. Ve bir tane daha evet. Evet oldu.
Ağlamadım yonca. Ay.
Evet oldu. Şimdi artık gidelim. Komşu dur bir dakika ben şunu alayım da kahvemiz bitince oynarız komşum. Komşucuğum adamsın. Ya, komşu istediğin kadar kal burada. Komşu dur geliyorum. Komşu vallahi istediğin gibi kal. Tamam tamam komşu tamam yani. Sen de evine zahmet ettin komşu. Dur komşu. Dur buraya oturun bak. Şöyle karşılıklı oturak.
Kalk şu tarafa giy. Giy ha şunun üstünü ört ha.
Ne ettin komşu?
Ha, otur
İyi sen ettin komşu. Vallahi ne yapak? İyi komşu. Vallahi komşu bak kendi evin gibi rahat et. Benim evim kendi evin gibi rahat et. Ha dur ben kayfayı unuttum. Kayfayı unuttum. Şöyle. Olmadı. Şu senin. Dur koyulmadı. Al bu senin. Şöyle verdim. Al bu senin. Şu da benim. Yok lan. Neyse ben elimde tutacağım. Şu da senin.
Burada şey.
Oy. Ana. Ana battaniye.
Dur komşu bak seni şöyle tamam.
Çolların acıdı mı be?
Şöyle koltuğuma oturuyor, ben elimde tutacağım. O senin tamam mı? Şöyle dur kurabiyeleri de koyayım şöyle ortamıza.
Oy. Oy.
Hatta komşu sen de elle al.
Çok kötü oldum ya.
Şöyle kayfını koyayım yanına. Ben yanıma koyacağım çünkü. Ben şöyle içerisini oraya koyup ben de böyle içerim seninle. Dur kurabiyeleri koyunca da bir işerli oldu. Şöyle şunu alayım.
Ay, şurayı kaldırmaya dermanım kalmadı. Hakikat olsun. Miraç bunlardan sonra acıdı mı şunların ha ki aynı şeyi yapmış gibi.
Sus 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 sus. Dur komşu ben. Komşu ben içiyorum. Ah. Ben artık çayımı koyayım şöyle kurabiye alayım. Şöyle. Şöyle bir de kurabiye aldım. Çok güzeldi. Kurabiyenin tadı bir de şunu kahve içeyim. Evet komşu artık bunlar bitti. Artık bunlar kirli oldu komşucuğum. Şöyle bunları alayım komşu. İşte komşu o beklenen hale geldik. Şöyle oynayalım. Şöyle koyayım. Dur komşu geliyorum bir dakika. Dur komşu bunu alayım ben. Şu masayı kaldırayım bir. Evet komşu. Bunu koyacağım tekrar yerine. Bir şey diyeceğim çünkü bu satranç masasına getireceğim komşu. Tamam komşu tamam. Getirirsin valla. Valla sana zahmet. Valla sen dediğin gibi kendim gibi zahmet ediyorum. Evet komşu evet valla senin gibi güzel komşum yok. Sen benim sanki kardeşimiz gibisin komşum. Komşu bir dakika beni bekle şöyle. Bunları bulaşıklarını yıkayayım. Şöyle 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 şöyle. Yıkadım. Şimdi bunları yıkadım. Evet şimdi şöyle koyalım. Bu tabak da kurabiye dolanıyor. Yani dursun. Bir şeyler yaparız yine. Gel komşu gel gel komşum adamsın adam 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 adam. Geldim komşu. Şimdi bir dakika komşu geliyorum. Bir şey unuttum. Şöyle atla.
Komşu ama bunu iki kişi oynuyoruz. Yani. Ama komşu koltuklarda oynanmıyor. Ben koltukları kaldıracağım. Şuradan iki koltuk alalım. İki koltuk aldık mıydı? Tamam. Şöyle. Yere komşu koltukları kaldırdık mıydı? Ben tekrar koyacağım yerine bunları. Şöyle. Evet. Komşu bir şarkı söylüyorum. Fokus. Hokus. Bir sen de mi geldin bir gurbete? Neyse komşu, benim söylemeyeceğim. Benim şarkılarım kötü. Neyse komşu. Şöyle komşu. Satranç masalarını şöyle dur komşu ilkten masaya koyalım. Şöyle hop hoppa. Masaya koyduk muydu? Şöyle satranç, bir dakika çok, çok uzak oldu. Satranç masalarını koyduk muydu? Tamamdır. Komşuyu koyuyorum. Hoppa. Hop oturdum. At bakalım komşudan. Attı komşu. Ay, o beni yeniyor ya. Yeniyor. Şöyle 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 hop hop yendim be. Yes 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 yes. Brrr cibili dom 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 yes. Cibili w dim dim. Brr dibili dom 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 yes. Cibili w d dim. Brr cibili dom brr cibili dom dom yes yes yes. Bır bır cibili w w yes yes. İşte kanka, işte komşu şöyle. Artık ben bunları alayım. Şu eski koltuklarını yerine koyalım komşucuğu. Bir dakika, yanlış oldu. Sen kuru yaran var. Şöyle oldu. Şöyle masaları koyduk muydu? Hop 1 2 3. Tamamdır, şöyle masaya yanlış oldu. Şu koltukları alayım. Masaya düşkünce bu koyalım. Şöyle niye koymadım masa? Alalım. Hop, dur olmadı. Sen kuru yaram. Arkadaşlar yaram yaram diyorum, yaram. Yaram yani yarak demiyorum.
Neyse dur şöyle koltuklar bir çık öne çıkalım. Güzel. Turmosunu yaptık. Şimdi ben bunları gezeceğim. Götür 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 götür. Ne ineceğim aşağıya. Hop masa. Saman. Sandalyeler. Şöyle. Satranç. Enayi komşu. Enayi oğlum bu enayi. Enayi, enayi, enayi. Oğlum enayi lan oğlum bu. Gerçekten bir enayi. Enayi. Enayi oğlum bu enayi. Enayi. Aslında bunu elmasını çalacağım. Her şeyini çalacağım. Bu kadar. Yok ya. Bana iyilik yapan ben de ona iyilik yaparım. Artık o benim kardeşim. Artık komşunun yanına artık biz kardeşiz. Komşu artık biz bir kardeşiz. Olur mu? Yes komşu, yes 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 yes. Brrr gibi dom. İşte komşu artık biz kardeşiz. Ben yukarı çıkıyorum. Vallahi kardeşim artık ben gidiyorum. Vallahi birazcık bir gezmeye gidiyorum. Vallahi görüşürüz. İyi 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 git bakalım iyi iyi git bakalım kardeşim. Vallahi kardeşim bak geç kalma döverim ha. Abi yapma abi, tamam abi. Abi geleceğim abi. Yani arkadaşlar hiç yanlış anlamadınız değil mi? Arkadaşlar siz yanlış anlamadınız değil mi? Çünkü bu benim abim oluyor. Çünkü benden büyük arkadaşlar. Ya of oğlum. Çok tırsıyorum ya. Tırsıyorum çok. Şöyle. Bir dakika ben burada araba alacağım ya. Bir dakika. Şu an gibi değil. Abi benim bu arabayı beğendim vallahi benim arabayı satacağım. Bu araba senin nerede? Bana abi. Abi ne olur abi. İyi tamam abi. Abi ne olur abi. İyi tamam bakalım ha. İyi tamam abi. İyi tamam bakalım abicim gel. Alacağız artık. Sen ne alıyorsun? Küçüksün benden de. Hadi gel, gel gidelim kardeşim. Benim tam motorum var. Kardeşim artık şey bu motor şey. Benim o zaman iki tane arabam var kardeşim. Yani. Açtık mıydı? Kardeşim benim iki tane arabam var çünkü bu arada benim senin tek araban olacak. Arabaya bindin mi? Vallahi ben bindim. Sen bindin mi?
Ya fakir lan neresi? Ben gel gel. Of, araba şekil önünden çekil kardeşim. Fakir. Allah benim abi yani biliyordum senin beğeneceğini. Vallahi biliyordum senin beğeneceğini. Aldık be tamam abi. Adamsın abi. Senin gibi güzel bir abim yok abiciğim. Sen kuru paytan patatatan ten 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 ten. Abi senin gibi hayatımda güzel abi görmedim abi, biliyor musun? Bineyim abi. Bineyim abi şöyle. Abi valla geliyor mu? Gel yarış yapalım mı? Tamam kardeşim yapalım. 1, 2, 3, 4, son 2, 3. Abi sözümü yuttun abi. Allah bak. Evet. Abi senin şu külüstür arabanda. Külüstür arabanı atalım abi. Ya abi gel işte ya. Ya fakir ta arabaya binemedim. Bastı çocuk ya. Arabaya binemedim ta ya. Ulan fakir ben senin yanına neyse küfür etmeyeyim şu fakiri de. Oğlum külüstür lan bu. Neyse dur ben araba alacağım. Bunun aynısını. Bu sarı sarı gidip burada abi. Dur bir dakika benim arabam. Allah nasılsın? Yani alayım mı? İyi alayım hadi görüşürüz. Artık bu arabayı vah nah verelim bu arabaya. Fakir ikimizin arabası da aynı. Hokus. Hokus. O bak o fakir. O benim arabamı niye öldürdü ya? Şöyle. Evet. Arkadaşlar. Bu niye böyle durdu? Onun yarışmacı böyle.
Neyse ya. Fakir ben uyuyamam kardeşim bak. Abi şey yapmam. Ben şöyle koltuğa oturacağım. Yes yes abim uyudu. Bir abim uyuduysa ben de şöyle sessiz sessiz arabayı alacağım. Neyse arkadaşlar, video sonuna gelin, kanalıma like atmayı unutmayın. Bye bye.